Protokolde her şeyin bir anlamı, yorumu, açık ya da subliminal bir mesajı mutlaka vardır. Protokolde herkes denginin konuğudur. Üst, ast için onur konuğu, ast, üst için daima ziyaretçidir. Protokolde yüzde doksan dokuz başarı başarısızlıktır. Protokolde yüzde yüz başarı da yoktur, bilginiz olsun. Protokolde her şeyin bir anlamı, yorumu, açık ya da subliminal bir mesajı mutlaka vardır. Protokolde herkes denginin konuğudur. Üst, ast için onur konuğu, ast, üst için daima ziyaretçidir. Protokolde yüzde doksan dokuz başarı başarısızlıktır. Protokolde yüzde yüz başarı da yoktur, bilginiz olsun.